Bir tarafta 10.000 yıl öncesinden Neolitik izler, diğer yanda geleneksel Urfa taş mimarisi. Sayburç, tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış bu toprakların sessiz ama güçlü bir anlatıcısı. İstanbul Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Doçent Doktor Eylem Özdoğan başkanlığında 2021 yılında başlatılan kazı çalışmaları çok katmanlı bir tarihin izlerini bir araya getiriyor. Alanın farklı noktalarında Neolitik dönem yapılarına, Roma dönemine ait kalıntılara ve 1950'li yıllarda inşa edilen geleneksel taş evlere. Kazı alanının önemli bölümünün açık hava müzesine dönüştürülmesi planlanırken, bu taş yapılar restore edilerek Urfa'nın köy kültürünü yaşatan bir köy müzesine dönüştürülüyor. Projede hedef yalnızca geçmişi ortaya çıkarmak değil, aynı zamanda kırsal yaşamın izlerini belgeleyerek Şanlıurfa kültürünü gelecek kuşaklara taşımak. Köy Müzesi projesi Türkiye'de sayılı örneklerden biri olma yolunda ilerliyor. Sayburç böylece hem bilimsel bir kazı alanı hem de kültürel hafıza mekanı olacak. Sayburç bir kazı alanından daha fazlası. Tarih, kültür ve yaşamın kesiştiği yer. Nokta.
Türkiye'de çok fazla köy müzesi yok. Özellikle de kabartmaların hemen yakınında eski köy evleri, geleneksel yöntemlerle yapılmış taş köy evleri bulunuyor. Bir köy odası bulunuyor. Bu alan gene Roma kalıntılarında daha iyi korunduğu bir yer. Şimdi bizim öncelikli amaçlarımızdan birisi bu kabartmalı yapıyla beraber buradaki hem Roma kalıntılarını daha geniş bir alanda görebilmek hem de geleneksel köy yaşantısını yansıtan, Urfa kültürünü yansıtan buradaki bu geleneksel mimari yapıları restore edip bunları bir köy müzesine dönüştürmek. Bu amaçla çalışmalarımız devam ediyor burada. Şimdi bizim burada sit alanının içerisinde kamulaştırdığımız yapılarda bu dokuyu, yani köy yaşantısını ve köy mimarisini, mekanları yansıtan İyi korunmuş yapılar bulunuyor. Biz bu yapıları restore edip içlerinde yaşamı anlatacak sergilemeleri yapmak istiyoruz. Yani o mekanların içerisinde ocakları, kullandıkları araç gereçleri, o evlerin hikayelerini anlatacak bir sergileme düşünüyoruz. Böylelikle buraya Neolitik yerleşmeyi görmek için gelen insanlar Urfa kültürüyle de tanışmış, onun özelliklerini daha iyi anlamış olacaklar.